Hepinize selamlar dostlar. Yeni Part ikinin yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle Argenta ve Terzi'ye seviye kasacağız. Ee, ben bunların ayarlarını yaptım. Seviye kasması bayağı bir zor oldu. Yani on on beş tane falan kaplumbağa öldürdüm bunun eğeri için. O sırada da şey geldi, seviye geldi. Neyse tamam. Ben bu arada daha demin video çekiyorum sanıyordum. O B S video kaydına girmemiş. Ben buraya kadar geldim. Çok fazla seviye kasmadım. Bir şey test ettim. Hindi'yi ayağıma almaya çalıştım ama Hindi Argent'ın ayağına gelmiyor. Yani alınmıyor. Ona ben çok şaşırdım. Bence alınmalıydı. Hani öldürmek istedim Hindi'yi ama bu şekilde öldüremeyeceğiz. Çünkü ayağı alınmıyor. Tamam. Bu arada stamina verelim ama Allah'ım konuşamıyorum. Şimdi siz bu videoyu izlediğiniz sırada ben babamda olacağım. Yani yorumları okuyamayabilirim. Haberiniz olsun. Şimdi acaba kimleri öldürsem? Orada bayağı bir hayvan var gibi diyecektim de bunlar otmuş ya. E tamam, dodo falan var. Keselim. Merhaba. Çok güzel. Birazcık da ağırlık veririz. Sonra fiziksel hasar, can falan o şekilde gayet güzel olur. Tabii yüz elli seviye bir Argent bulsaydık çok daha iyi olacaktı ama. Acaba kaç seviye kasabileceğiz? Bir on beş seviye atlatsak yeter bence. on beş çok mu oldu ya? Galiba. Stamina iyi gibi. Sen de gel. Ayağımı alarak öldüreceğim. Diğer türlü çok zor oluyor. Tamam. Etini de topladık. Şimdi sana birazcık daha stamina. Stamina çok mu az geliyor, bana mı öyle geliyor? Sen gelmiyorsun. Acaba diyorum gelsen mi? Heh tamam. Böyle gayet güzel. Gelen giden yok. Acaba Rex falan mı öldürsem diyeceğim de ben ölebilirim, staminam da çok kötü zaten. Sen ölecek misin? Bu haritadaki hayvanların canı çok fazla ya. Yoksa normal mi? Bence hiç normal değil. Baksana çok çok fazla gibi. kırk dört seviye. Yani bilmiyorum. Bir tane daha stamina. Stamina'yı bir üç K falan yapalım bence. Ne dersiniz? Ben... Aa merhaba. Çok güzel. Hocam seviyeniz kaçtı ya? altmış sekiz tamam.
Öldürsem mi, evcilleştirsem mi? Öldürelim. Bir işimize yaramaz. Evde dursun diyeceğim de yeni eve geçince ya. Şu an çok şey değil. Keratin iki tane. Hadi ya. Tamam. Aa bak, birisini öldürünce stamina çok hızlı doluyor. He, daha önceden biliyordum. Tamam tamam. Daha şimdi hatırladım. Bu odunları at. seksen yedi tane narkotiğim var. Engramlarda Doedicurus evcilleştireceğiz. Kamuflaj şeylere gerek yok. Neyse, bu arada susturucu falan yapacağım. Bu silahtan da yapacağım gibi. Lazer eklentisi de kullanırız. Hiç kullanmadım. Şimdi sen bir gel. Bak bu da kırmızı. Sen değilsin, iyi bari. Benim hepsi kırmızı mı acaba? Ay, Trike da alabiliriz. Sonraki bölüme mi alsam ya? Bir önceki bölümde galiba böyle demiştim ama Trike'a ihtiyacım var. Stego, heh. Zaten evde var. Ama çok yavaş olduğu için hiç kullanasım gelmiyor. Bu arada daha seri yapmak için falan erken. Yeni evimize geçelim, o zaman bakarız. Daha yeni ev için hiçbir şekilde malzeme kasmadım. Çünkü adam akıllı hayvanımız yok. Buna da seviye kasmam gerekiyor. Seviye kasmazsam olmaz. Ya Stegolar çok güçlü ya. Kuyruğunu sakın bana kıstırma. Ölüyor musun? Ölüyor. E, hadi artık. Valla bu haritadaki hayvanların canlarının maşallah var. Ya benim hasarım mı çok düşük? Bence o kadar da değil. Neyse. Bunu şöyle yap. Bunu da böyle yap. Hadi ya. Ee, tamam. Ağırlık iyi gibi. Hasar kötü. Profesörü de öldürelim, sonra tercihe geçelim bence. Of ya, okullar açıldı ya. Senin derini de alalım. Çünkü deriye ihtiyacımız var. Ee, stamina. Stamina bizi öldürtür bence. Ya aslında Argent'a çok gerek yok diyecektim de malzeme taşımak için var. Meowing'in de ağırlığı falan çok kötü değil. Ama ayağına bir şey tutamıyor. O yüzden Argent daha iyi. Bak orada drop var. Hemen bakarız. Şunu bir park edelim de. Şuradan şöyle. Ya acaba diyorum oyundaki balinalar falan böyle sudan sıçrayıp beni yese nasıl olurdu? Bence çok zevkli olurdu. Şimdi seni buraya park edelim. Sen de bunlar var. Bunları topla.
Oha ama ya. Evimin üstünde geziyor. Tamam, bunları at. Sen nesin? Hala tamam. Nelerimiz var? otuz yedi metremiz var. Ey. Okey değilim ha. Tamam, bunu ver. Bir tane daha yap. Şurayı kapat. Ben de seviye atlamışım. Ee, şu an ne versem bilemedim yani. Ağırlığım falan çok iyi. Canı verelim. Bir beş yüz can yapalım. Şimdi şuradan ailem beni bırak. Yakındaki hayvanları öldürsem mi diyorum da boşver. Ya şu tek hayvanlara saldırsam mı? Seviye kastıktan sonra saldıralım bence. Hatta bunu çok güçlü bir hale getirebilirsek şey bile yaparız. Hindiye bile saldırabiliriz. Ama kaçamayız gibi. yüz doksan bir. Mükemmel. Çok iyi. Hayvanların hepsinde stamina sorunu var. E tabi bir ikisi aldığım için. Şimdi sol tık. Ağaç çok güzel topluyorsun. Sağ tık. Oha, sekiz yüz bin. Yok artık. Tamam, Meowing'den çok daha iyi. Kesinlikle. Bir dakika, C'si de ağırlık var. Hadi ya. O zaman bunları al. Evet. C dedik. Tamam, meyve top. Oha ama oyun nasıl dondu? Ee, X, Z, C T L Space yok. Tamam. Sana bir tık daha ağırlık vereceğim. Çok güzel. Aa, aslında buna iş alacaktım. Bu nerede? Aa, bir dakika, tamam. Bizim tersi burada. Ya bir önceki bölümde, bir önceki bölüm çektikten sonra direkt ben oyundan çıktım. Ee, yorulduğum için bir de yemek yedim. Ben bunu burada unuttum. Tamam, sen evcilleşmişsin. Geliyor musun? Geliyorsun, mükemmel. Hadi gel. Birlikte seviye kasalım o zaman. Senin yerin yok artık, kusura bakma. Üstümde meğer yapabiliyordum. Galiba evet, demircide. Tamam. Bu arada bir tane film tavsiyesi yapacağım. Bir dakika. Ee, şu an video duraklatayım bir. Tamamdır, geldim. Filmin ismi Kıyamet Günü Tsunami filmi. Mükemmel bir şey. Kesinlikle izleyin derim. Yani bir şey kaybetmezsiniz. O kadar güzel ki anlatamam. Şimdi şu dili de öldürelim ya. Yani film zaman kaybı falan değil. Mükemmel bir şey. Hatta bu videodan sonra direkt izleyin bence. Ha. Sen de... A tamam. Olur.
Bu arada onun içine koza mı yapılıyordu, bana mı öyle geldi? Galiba evet. Şimdi ben buraya geldim ama biraz tehlikeli gibi ya. Rex karşımız. Aa tamam, Stegotrike. Hemen öldürelim. Bu arada bence terziye seviye kasması daha eğlenceli diyecektim. Şunlardan birisine dalacağım. Ama şimdi değil. Birazcık daha seviye kasalım. iki yüz. Oha. Abi mükemmel bir şey. Tamam, artık altımızda adam akıllı bir hayvan var. Baksana nasıl vuruyoruz. Abi bu hayvanların canı çok fazla ama. Neden böyle? Bak bak nasıl vuruyoruz ama ölmüyor. Bu normal değil. Senin seviyen kaç? Yani yüz yirmi falan olman lazım diyecektim ve yakınmış. Ee, bir tane hasardan bir şey olmaz ya. Tamam. Çok güzeller. Şimdi senin seviyen kaç? Yok. <laughs> Ona dalmam. Efendim saygılar. Orada bir tane Stego burada da varmış. Ben... Aa merhaba. Sen böyle bakalım. Şimdi Stego'yu da bir vuralım. Tamam. Burayı komple temizleyelim bence. Canımız falan da var. Birazdan bu eğri çıkartıp arkamdakini takacağım. Onu da binelim. Kral sen nasıl ölmüyorsun? Wow, hadi. Şu ikisini de öldüreyim, sonra seviye vereceğim. Yardım et, yardım et. Çok güzel. Abi mükemmeliz şu an. Oh be, adam akıllı hayvanımız oldu ya. Artık kimseden... Ah merhaba. Ha yok. Sen... Ha tamam. O da kırk dört seviye, şansa bak. İkisi de kırk dört. Önce bir seni öldürelim. Başka var mı Raptor? Yok gibi. Sen de böyle. Ya şunları da öldüreyim sonra seviye ya da şimdi ver. Ee, ne toplamışız? Bayağı bir derimiz var. Çok güzel. Bunu at. Tamam. Bunları da at. Keratin falan önemli şu anda. iki K yapalım. Ee, bir tane can. Şimdi seni bu kadar kastığımız yeter.
İkisi de iyi durumda olsun. Sana birazcık stamina. Aa, bunun st- stamina güzel mi geliyor, bana mı geldi? Ben de seviye atlamışım. doksan dokuz. Eee çocuğum, e, hadi ya. Saldıracak mısın? Heh, tamam. Bana sal. Ben öldüreyim. Ben mi öldürdüm? Evet. Bir tane daha bundan. Hasarı çok düşük. Birazcık verelim. Ama şunu da öldürdükten sonra onu da öldüreceğim. Sen de öldürüyorsun. Tamam. Ölüyor muyuz? Hayır. Çok güzel. Allah'ım, odunları vurduğum anda bir sürü odun geliyor. Şimdi birazcık ağırlık, birazcık damage. Tamam. Ben bu terzilere on k can yaparım. Hatta on beş falan. Evimize bir saldırdığı zaman savunabilelim yani. Bu arada ben Hayadonları şey yüzünden evcilleştirememişim. O alfa olan varmış ya. Onu evcilleştiremiyormuşuz galiba. Öyle bir şey varmış. Yani buff'lı olanı alamıyoruz. Öğrendim, iyi oldu. iki yüz elli vuruyor. Çok güzel. Oradaki raptorları da öldüreceğim. Odunlara vurmayayım. Tamam, gelin bakalım. Sen de gel. Space var mıydı bunun? Yok. C'si ne kadar vuruyordu? Deneyelim. Nereden gideceğim? Bu arada evimiz nerede? Ha tamam. Evden çok uzakta değiliz. Tamamdır, geldim. Karşıda Rex var. Bence hemen öldürmeliyiz. Ben kendime can vereceğim. Verecek bir şey bulamıyorum artık. Ne vereceğimi şaşırdım. Yani her şeyim iyi şu an. Bir kıyafet olduğu için hareket hızına falan vermemek gerek yok. on iki seviye. Bir de kıpkırmızı ya. Yüksek seviyeli olsaydı şu an evcilleştirecektim. Çünkü rengi mükemmel. Tamam. Mükemmel bir katliam. Aa hayır. Yardım et.
Ölecek miyim? Ölmedim. Ya ben kuyruğumu sapladığım zaman bu kadar vurur mu ya? Stamina bitmiş. iki K yaptım. Birazcık daha bundan. Şimdi şunları bir al. Bunlar çok değerli şu an. Ee, başka alacak bir şey. Narkotik. Senden sonra alırız. Ben yine seviye atlamışım. Aa, Alfa Raptor. İki tane mi? Ee, bir dakika. Yo ya, bir tane. Dalalım mı? on altı seviye, bence bir şey olmaz. Ee, hadi. Ben dalacağım. Korkmayalım ya. En fazla ne olabilir? Değil mi? Aramızdan bir kişi ölür. Ki sanmıyorum. İki tane raptor olsaydı ölebilirdim. Burada da indi var. Çocuğum, sana bulaşmayacağım. Tamam, bir tane raptor var. Aa bak, o da dalıyor. Alfa Raptor mu öldü, bana mı öyle geliyor? Oha. Çocuğum birazcık bu tarafa doğru gel. Yok yok, Mega Raptor beni bunun üstünden alıyormuş. Gel bakalım. Yardım et. Çok güzel. Sağ sol, sağ sol. Ölmeyeceğiz, ölmeyeceğiz. En önde ben durmaya çalışıyorum. Arkadakinin şeyi yok, zırhı yok. Bu kadar kolay mıydı ya? Keşke bir tane daha. Aa merhaba. yüz elli iki, yüz elli sekiz. Çok güzel. Tamam. Ben bu işi çok sevdim. Buralarda bir yerlerde Alpha Rex falan vardı. Bir dalsak mı acaba ya? Senin seviyen kaç? yüz dört. Daha demin baktığımız bu galiba. Senin seviyen kaç? Tamam, senin on altı, seksen. Burada bayağıdır Gallimimus görmüyordum. Şu Bronto'yu bir keselim. Sen gel bakalım. Ya acaba diyorum böyle bir şey yapsam. Ee, çocuğum dalma. O var. Neyse ya. Ölmeyiz. Muhtemelen. Oha! Ne yapıyorsun? Ayakları çok vuruyor. Tamam, iyiyiz. Hadi gidelim. Aa, ama bir dakika. Ne? O renge bak. Kaç seviyesin? yüz sekiz seviye.
Ee, ben bunu istiyorum. Tamam, bir sonraki bölüme bunu alacağım. Ya da şunu mu alsam? on iki seviyeyim şu. Çok gerek yok. O yüzden boş ver. Hadi gel gidelim. Sen beni bekle. Almaya geleceğim. Başka vahşi bir yaratık var mı evimizin yakınlarında diye bakıyorum ama. E yok gibi. Ya hindi bir sol tık atasım var ya. Acaba diyorum bunu tuzağa düşürsem diyeceğim de yine bir şey fark etmeyecek ki. Tamam. Hindiye bulaşmayalım. Bana yeter. Çünkü etrafta ne var ne yok hepsi saldırıyor. Yani kutsanmış hayvan. <laughs> Sen seviye atlamadın. Tamam. Eve gidince bir içlerini boşaltalım. Deri falan. Keratine çok ihtiyacımız var. Çünkü hepsini harcadım ben. Argent'ın eğri için. Burası niye bu kadar gölge olmuş ya? Tamam. Şimdi sen dur. Ee, sen sabit duruyorsun. Senin eğrin yoktu değil mi ya? Ee, şöyle yap ve dur. Tamam. Bakalım hemen. Tamam, bundan da var. Başka bir şey. Malzemeler hayvanların içinde daha uzun süre dayanıyormuş. Yani çürümüş et ihtiyacım olduğu zaman benim üstümde ya da dolapta duracak. Öyle bir şey. Allem. Tamam, bunları şuraya bırakalım hemen. Çok güzel. Bayağı bir deri kastık. Bunları nereye koysam buraya koyalım. Tamam, bunları da koy. Hatta şunları da koy. Sen önemlisin. C N G. Bu haritada nereden bulunuyor bir fikrim yok ama buluruz bir şekilde. Tamam. Bundan üret. Bunu koydum. Ya şu metalleri eritince normal metal yerine geçiyor mu ya? Burada metal. Deneyelim. Bunu da ver. Hadi bunu da ver. Sende başka bir şey kaldı mı ya? Yok. Tamam. Bronto, başımı döndürüyorsun. Ah. Neredeydi o? Kamera sarsılma. Tamam. Hadi şimdi yürü. Aa, yürümüyor. He tamam. Yürüyormuş. Şu an hiç sarsılmıyor. Mükemmel. Oh be, başım döndü valla. Sen şunları bana ver. Ee, buraya geldik. Bundan at. Ve bundan at.
Bunları al. Tamam. Orada yeni ekran kartı alınca Twitch'e başlamayı düşünüyorum. Orada ne yapacağım konusunda bir fikrim yok ama neyse. Burada bitirelim. Şimdi şöyle yaptık. Tamam. O zaman bugünlük de bu kadar diyelim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.